Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bed Wars'larımıza tam gaz ile devam ediyoruz. Oyunumuz başlıyor kardeşlerim. Yan tarafa doğru bakalım kimler varmış. Yeşil bir kardeşimiz varmış. Yeşil kardeşe doğru gideceğim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Öğlen üçte, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. Onlara gelirseniz çok sevinirim. Like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman etkileşim artar. Bildirimleri açtığınız zaman da kardeşlerim hem canlı yayından hem de videolardan haberiniz olmuş olur. Çok güzel olur. Canlı yayında da çok eğleniyoruz. Bu arada yılbaşında da canlı yayınlarımız olacak inşallah gene. Siz de gelirsiniz, tamam. O ne ya? Geldi vallahi, adam geldi. O ne ya? O ne kardeşim? O ne ya? Oo, biz bayağı yükseldik. <laughs> Hey, ne yaptın ya öyle? Şöyle bir geleyim. Şunu bir alayım. Şöyle bir geleyim. Şuradan bir gel. Buradan bir gel. Buradan bir gel. Buradan bir gel. Şöyle bir gel. Böyle bir gel. Aa, sıfır canı kaldı. Mükemmel ya. Mükemmel. Müthiş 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 müthiş. Sıfır canı kaldığı zaman inanılmaz güzel oluyor çünkü arkadaşlar. Yani müthiş oluyor. Bir daha gitmek zorunda kalıyorsun. Bir daha uğraşmak zorunda kalıyorsun. Bir daha gidiyorsun. Bir daha uğraşıyorsun. Düşürebilir misin? Kesebilir misin? Ve uğraş uğraş dur. Gel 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 gel. Elma ye. Düz gel. Sağ yap. Tepemize doğru çık. Oradan aşağıda inme. Tepede kal öyle. İki buçuk saat orada dur. Bekle. Evet, selamünaleyküm. <laughs> Yes. <laughs> İki buçuk yıl bekle orada. Tamam, orada hiç inme orada. Hep kal orada. <laughs> Yes be. Şimdi şunu al, şunu al, şunu al. Ondan sonra biz bir gidelim arkadaşlar. Let's go. Bunları da bir böyle yapalım. Ondan sonra keyfimize bakalım kardeşlerim. Let's go. Komşumuzla iki tur uğraştıktan sonra merkeze gitmenin keyfi bir başka. Hadi bakalım, let's go. Ne ya, burası çukurmuş. Hadi alalım şu merkezi kardeşim. Alalım merkezi, alalım. Toplayalım toplayalım. Geldik merkeze komşu bittikten sonra. Aslında komşuyu direktman da bitirebilirdik de maalesef şey olmadı yani, fırsat olmadı. Sıfır canda <laughs> sıfır canda kalınca böyle birazcık sıkıntı oldu arkadaşlar. Neyse, ben hemen buradan bir evime döneyim. Ondan sonra siz de like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ve hemen buradan diğer kardeşlerimize doğru bir dandun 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 gideyim ben. Oley. Setler, pearl'ler, şunlar, bunlar, elmalar, bunlar, artı bir de şunlar. Müthiş. Ben şimdi kime gideyim, kime gideyim? Şuradan bir bakayım bakayım kime gideyim arkadaşlar. Hemen buradan. <laughs> Kutuya bak. <laughs> Mid'de insan var. Hemen bunları şöyle bir alalım. Hop, buradan şuraya gideceğiz galiba. Ne yaptı orada? Aa, adamın tepesinde. Lan ne yapıyorsun adamın tepesinde? Adamın tepesini bırak. Bırak adamın tepesini bırak. Lan ne yaptın adamın tepesinde öyle? Okey. Dur bir indik bakalım. Heh, o da oradan bana bakıyor galiba. Şimdi o zaman ben buradan şöyle bir ateş topu falan da alayım. Şöyle yapayım. Sarı diyor, ayıp diyor. <laughs> Yok kardeşim, niye ayıp olsun canım? Geldim kırdım alt üstü ya. Alt üstü geldim kırdım ya. Ne olacak sanki? Hiçbir şey olmaz. Kırıl kırıl. Ee, şimdi sen ta yukarı çıkmışsın. Abi adamın çıktığı mesafeye bakar mısın? Bu ne ya? Yani şey oynuyoruz galiba. Neydi bu? Lav yükseliyor mu? Lav yükseliyor tarzı bir şey oynuyoruz galiba. Arka tarafta. Burada. Hey, bana mı geleceksin? Hey hey hey. Sakin ol. Aa, nereye? Arkandayım, arkandayım. <laughs> Let's go. Vay arkadaş be. Ne adamlardı ya. Sabahtan beridir kapışıyorlar. Ben de şuradan hemen şöyle bir yükseleyim. Şöyle bir geleyim, şöyle bir geleyim. Buradan da böyle bir geleyim. Oh, çok yükseldik bu arada. Oradan düşsem ölürdüm. İyi ki orada frene bastım kardeşim var ya. <laughs> Yoksa yamulacaktık aşağı. Yapışacaktık böyle bildiğin. Vay arkadaş ya, ne kapıştık orada morla turuncuyla. Bir pert olduk orada be. Kaşımız gözümüz bir yamulacaktı az kalsın, yükseklerden düştük falan. <laughs> Neyse ki kurtulduk ya. Neyse ki azıcık kurtulduk kardeşim. Let's go. Şunları da şöyle yapalım. Let's go. Şimdi hemen gelelim şöyle bam güm bam güm bam güm bam güm bam güm bam güm. Buradan alışverişleri yap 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 yap. Sonra buradan şunu da yap. Mükemmel. Hatta hatta şunu da alabiliriz. Merkezdeyim. Kimse yok mu? Alo, aha gördüm. Aha gördüm. Aha gördüm. Aha gördüm. yirmi üç tane elma var bende bu arada. Egg Wars'taki tryhardlara benzedi. <laughs> Vay, iyi koruma basmış ha. Blokit yapıyor. <laughs> Aşağı düşmemek için orayı kapattı, bir de blokit yapıyor orada. <laughs> Hadi yeni oyuna geçiyoruz arkadaşlar. İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Hemen hızlı bir şekilde şimdi yan tarafa doğru geçeceğim. Ondan sonra merkeze doğru gideceğim. Yan tarafta yeşil kardeşimiz var. Dediğim gibi like atıyoruz, abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz. Onları yaptıktan sonra bir yorumlara bir şeyler karalarsak güzel olur. Ve canlı yayınlarda gelirsek çok güzel olur. Evet, efsane bunlar kardeşlerim. Komşu. <laughs> Opera sanatçısı oldum. Komşu. <laughs> Benim sese gel, yapamıyorum da. Komşu bak hele, bak bak. Çok yükseldim galiba ben. Ağacın tepesine falan geldim galiba şu anda. Evet, ağacın tepesi iyidir. Ağacın tepesi güzeldir kardeşim. Ne yaptın?
Ee, şöyle bir gelsem. Şöyle bir oba oba oba. Komşu. Nereye gittin? Olsun. Sorun değil. Olsun komşum, sorun değil. Vay arkadaş. Bir önceki partta komşum sıfır canla mı kurtulmuştu? <laughs> Evet evet. O öyleydi ya. Evet. Şimdi gelelim. O yüzden bir hemen koruma basıp demir kılıcımızı alıp merkeze doğru gidelim kardeşlerim. Şuraları bir toplayalım. Misler gibi kardeşim. Merkezi boş gördün mü alacaksın. Yapacak bir şey yok. Almazsan arkandan ağlar. Fıstık gibi mekan abi. Hop topla. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini hepsini hepsini. Şimdi var ya <laughs> merkeze bakacaklar, diyecekler ki yeter lan. Yeter. Gelmesene lan. <laughs> Lan o burayı almışlar. He, kırmızı almış. Şuraları toplayalım. Evimize doğru bir dönelim kardeşlerim. Eve doğru gidiyoruz. Evimiz, evimiz, güzel evimiz. Oh be, vallahi merkezi gene iyi topladık ya. Merkez gene mis mis mis. Erşen abi neden merkezi topluyorsun? Kardeşim ne yapayım yani, şimdi ben de seviyorum merkezi yani, yalan yok. Merkezde böyle emerald'lar, diamond'lar kuzucuk kuzucuk orada mis giyer gibi alıyoruz. <laughs> Ondan sonra rakipler bitti gitti. G G. iki, üç, dört, beş hop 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 şöyle bunları da böyle. Şunu şöyle alalım. Base'inde mi ya? Değil. Sarı arkadaş. Geliyorum seni almaya, sakin kal. Sarı kanki. Ne yapıyorsun lan? Merhabalar. Sarı kankicim bak şimdi. O bana yükseldi. Üf. Aha, adamın içinden geçti. <laughs> Yo, benim bu tutunmalar real mi kardeşim ya? Benim bu tutunmalar real mi ya? Merhabalar. Bir spawn olur musunuz? Oldunuz. Mükemmel oldunuz spawn. Ne kadar da güzel oldunuz. Vay arkadaş. Ben buradan mı kıracağım şimdi bunu? Oho, iki saat. Merhaba. Merhabalar. Hoppa. Ne oldu? Ölmediniz mi daha? Oho. Ben de diyorum bitti herhalde. Bitmemiş ki kardeşim. Daha iki buçuk saattir adamı kesiyoruz. Vallahi yoruldum P V P yapmaktan. <laughs> Oradan oraya, buradan buraya. Erşen abi sen merkezi toplamaktan yorulmuşsundur şimdi sen he. Sen merkezi topladığın için, sen noob olduğun için, sen merkezi toplayan bir noob olduğun için Erşen abi sen o yüzden yorulmuşsundur, evet. Ee, rakiplerle P V P yapmaktan değildir o bence. <laughs> Senin yorgunluğunun sebebi... Aa kapışıyor, ben de gidip kırayım. Ben de... Selam. <laughs> Lan şuraları alayım bari. <laughs> Şunu da bir yiyeyim. Merhaba. <laughs> Ya oğlum ya. Hayattan soğutan oyun tarzı. Hadi gidelim gidelim. Komşumuza gidelim. Yorulduk P V P yapmaktan, o yorgunluk P V P yapmaktan değildir. Senin noobluğundan dolayı merkez topladığın içindir bence. Erşen Şen, evet noob'du Erşen Şen noob ya. Çok noob bir kere Erşen Şen. Yani merkezi falan topluyor. İnsan merkezi toplar mı abi? Yok, toplamaz. Merkezi toplayana oyuncu denir mi denmez. Bence denmem. <laughs> Şunları da şöyle alalım. Ya bu ateş topu merakı nedir ya böyle? Bu ateş topu merakı nedir ya böyle? Bu ateş topu merakı nedir ya böyle? He? Bu ateş topu merakı nedir ya böyle? He? Ateş topu öyle atılmaz. Böyle atılır. Let's go. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.